Herkese merhabalar. Bugün sizlerle G.O.R.A'nın Sözcük Doğrulama 59. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak Circle'a başlıyoruz. Evet.
Evet.
C E L E R Y.
Celery değil.
Oops.
Circle.
Circle.
Kereviz.
Evet.
Press CACTUS.
Babacım.
Kaktüs değil.
Oops.
Circle.
Dikenli bitki mi?
Circle.
Daire.
Babacım.
Press C O Y O T E.
Efendim. 3 hakkında gitti.
Uh-oh.
Coyote değil.
Eyes.
Baba.
Press E S E
Efes olmaz.
Hı hı.
S.
Olmaz diyorum ve sen yazıyorsun.
Oops. Eyes.
Efes olur mu?
Olmaz.
İzmir'in bir ilçesi.
Evet.
Press the E N E S.
Hı.
Oops.
O
Enes de olmaz, erkeksin.
Eyes.
erkek ismi o. Enes.
Babacım. Hı.
E Y E S.
Babacım.
Excellent.
Harika bak, aferin.
Lamp.
Evet.
Babacım.
Lamp.
L A P A.
Hı.
Lava değil.
Uh-oh.
Lamba.
Lamp.
Lamba.
Babacım.
Press the correct key.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
K A P. Uh-oh.
KXLG ne olacak ya?
Lamp.
Kral mı?
Lamba.
Press K L A N P.
K değil, L olacak, lamba. K olmuyor.
Excellent.
Evet.
Owl.
Owl.
Babacım.
Baykuş.
S A N.
Fen değil. Owl.
Uh-oh.
Vantilatör.
Owl.
Evet.
Vantilatör.
O W L. That's great.
Evet.
Evet.
Kite.
Kite.
Babacım.
K I E V.
O Ukrayna'nın başkenti.
Oops.
Kiev. Kite.
Kite.
Babacım.
Efendim.
K I W I.
Hı.
O kivi meyve.
Oops. Kite.
Ups dedi.
K I T E.
Babacım. Harika bak, aferin.
That's great.
Harika bak, aferin.
Evet.
Jam.
Efendim.
T E A.
Hı.
Çay mı o ya?
Uh-oh. Jam.
Olmaz.
Olmaz tabii ki.
Babacım.
J A M.
Babacım. Hı.
Good job.
Babacım.
Good job.
Ship.
Efendim.
Babacım.
S O A.
Ship. Sofa değil. Koltuk değil o.
Uh-oh.
Kanepe.
Ship.
Kanepe de değil. Koltuk da değil.
Press A I P.
Baba.
That's great.
Harika.
Evet.
Ambulance.
Ambulance.
Press P Y C A T R T.
Psikiyatrist değil. Ambulance.
Uh-oh.
Psikiyatrist mi?
Ambulance.
Ambulance.
Babacım.
P Y C O L O G L O G S O L O
Babacım. Babacım. Babacım.
L O G O
Babacım. Babacım. Babacım.
L O G T.
Babacım.
Psikolojist değil.
Uh-oh.
Ambulance.
Ambulance.
Psikolog.
Evet.
Psikolog.
Press the correct key.
Evet.
İki kere O dedi.
Evet.
İki kere O dedi. Psikiyatrist, bir de psikolog.
Ambulance.
Evet. Ambulance.
Son hakkın.
Evet.
A-M-B-U-L-A-N-C-E. That's great.
Harika, bak aferin.
Hat.
Hat.
Press
Şapka.
Hı.
H-E-Y. Oops.
HGY ne ya?
Hat.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
H-E-N.
Hı.
HGN ne Oğulcan ya?
Uh-oh. Hat.
Babacım. Baba.
Son hakkın.
H-E-S.
Hızlı geçiş sistemi.
Uh-oh.
HGS.
Egg.
Babacım.
Ek.
E-E-L.
Eel değil. Yılan balığı değil o.
Uh-oh. Egg.
Babacım.
Ek.
Press E-L-K.
Kanada geyiği de değil.
Uh-oh. Egg.
Babacım.
E-G-O.
Egoma ters düşüyorsun.
Oops.
Çek git buradan.
Flower.
Yeter üstüme gelme.
F-O-R-E-T.
Hı.
Orman değil. Çiçek.
Uh-oh. Flower.
Babacım.
Flower.
Press the correct key.
Babacım. Babacım.
D-E-S-E-R-T.
Çöl de değil.
Uh-oh.
Çiçek.
Son hakkın.
Flower.
Babacım.
Press F-L-O-W-E-R. That's great.
Harika, bak aferin.
Evet.
Quilt.
Quilt.
S-A-I-R-T.
Shirt değil.
Uh-oh.
Gömlek.
Quilt.
Baba.
Efendim.
S-K-I-R-T.
Hı?
Etek de değil Oğulcan ya.
Oops. Quilt.
Baba. Baba.
Efendim.
D-R-E-S.
Elbise de değil.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Elephant.
Evet.
Babacım.
E-N-V-E-L-O-P-E.
Oğlum zarf mı o ya? Fil yahu.
Oops. Elephant.
Ups dedim. Babacım. Babacım.
E-L-E-V-A-T-O-R. Oops.
Elevator, asansör.
Elephant.
Son hakkın. Babacım.
E-L-E-P-H-A-N-T. That's great.
Harika, bak aferin.
Grape.
Baba.
Grape.
G-L-A-S.
Glass olmaz Oğulcan ya.
Uh-oh. Grape.
Bardak.
Evet.
Babacım.
G
Babacım.
Efendim.
Babacım.
U A V A.
Oku bakayım.
Guava.
Uh-oh.
Bir meyve, aynı zamanda üzüm.
Grape.
Baba.
I B
Efendim.
Oku bakayım.
E C O
Iveco olur mu ya?
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Xylophone.
Gider tabii ki.
Press the correct E S C A L A T O R.
Babacım. Babacım. Babacım.
Escalator olur mu ya?
Oops.
Yürüyen merdiven.
Xylophone.
Babacım.
Press the correct key.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
A I T A T O R.
Oku bakayım.
Alligator olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Ups dedi.
Xylophone.
Evet.
Babacım.
Press the correct Y L O P A O N E. That's great.
Harika bak, aferin.
Kangaroo.
Kangaroo.
Babacım.
Press C O N P U T E R.
Oku babacım.
Computer değil Oğulcan. Kangaroo ya.
Uh-oh.
Bilgisayar.
Kangaroo.
Evet.
Babacım.
Press the A I D E N T.
Babacım. Oku bakayım.
Accident değil Oğulcan.
Oops.
Kaza.
Kangaroo.
Kaza.
Evet.
K A N G A R O O. That's great.
Harika bak, aferin.
Evet.
Banana.
Babacım.
B L E A A D G E R.
Babacım.
Badger.
Oops.
Porsuk.
Banana.
Porsuk. Babacım.
Press the B A B O O N.
Oku bakayım.
Oops.
Baboon.
Nedir?
Banana.
Baboon bir hayvan.
Ups dedi.
Press the correct key.
Ups dedi.
B A N
Evet.
Babon da değil, muz.
A N A.
Babon maymuna benzer.
Excellent.
Evet.
Zipper.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
Z E N I T H. Oops.
Zenit.
Saat markası.
Zipper.
Evet.
Babacım.
Press the correct key.
Babacım.
Z O N B I E.
Efendim. Zombi.
O ne olacak ya?
Uh-oh.
Yaratık ya.
Evet.
Zipper.
Babacım.
Z I P E R.
Harika bak, aferin.
Excellent.
Evet.
Finger.
Baba. Oku bakayım.
P A R P E T.
Carpet olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Halı.
Finger.
Halı.
Evet.
Press B A Y G O N.
Oku bakayım.
Baygon sinek ilacı Oğulcan ya.
Uh-oh.
A o diye okudu, al.
Finger.
Evet.
Babacım.
S I N G R E R.
Finger'e yazma.
That's great.
Evet.
Finger'e diye bir şey yok.
T
Evet.
S C O O N. Oops.
Kaşık ne ya?
T.
Spoon olur mu Oğulcan ya?
Kaşık.
Evet.
Press the correct key.
Babacım.
K I S E.
Efendim.
Oops.
Bıçak.
T.
Bıçak mı?
Değil tabii ki.
Press the correct key.
Diş.
Babacım. Babacım.
V I C H Y.
Oku bakayım.
Vichy.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
İyi.
Ring.
Aferin.
Kozmetik markası mı?
Press the
Evet.
Diş tabii ki.
R A I D D.
Okumam.
Raid.
Uh-oh.
Sinek ilacı markası.
Evet.
Ring.
Babacım.
Press R A K
Efendim.
Oku bakayım.
E.
Rake tırmık o tırmık.
Oops. Rain.
Olmaz. Son hakkın.
Press R A I N.
Evet.
That's great.
Aferin sana oğlum.
Cup.
Babacım.
Efendim.
Press the correct key.
Babacım. Oku.
T T A.
Oku bakayım.
GTA o oyun markası Oğulcan o ya.
Uh-oh.
A o diyor okudu.
Cup.
Evet.
Oku bakayım.
Press A B C.
A, B, C,
Oops.
Ups.
D, E, F.
Cup.
Ups dedi.
Evet.
Babacım.
G O L. Uh-oh.
Go.
Moon.
Şut ve gol.
Evet.
Press the correct key.
Babacım. Babacım oku bakayım.
O I.
Hı.
Oops.
O ne Oğulcan o ya?
Moon.
Babacım. Oku bakayım.
I.
Uy. O ne ya?
Uh-oh. Moon.
Babacım. Babacım.
Y T R W.
Y, T, R, W o ne Oğulcan ya?
Oops. Yard.
Olmaz, son hakkını da götürdü.
Press the correct key.
Ups dedi.
Evet.
Oku bakayım.
Y E T I.
Yeti.
Oops.
Olur mu?
Yard.
Olmaz.
Babacım oku bakayım.
M O
Babacım oku bakayım.
Y A R D.
Yar. Son hakkını da götürmeyelim bari.
Good job.
Bence de götürme yani son hakkını.
Piano.
Babacım. Oku bakayım.
V I O L A.
Oku bakayım.
Viola değil Oğulcan, piyano ya.
Oops.
Yaylı.
Piano.
Evet.
Oku bakayım.
C E L O.
Oku bakayım.
Cello olmaz.
Uh-oh.
A o dedi.
Piano.
A o dedi.
Evet.
P I A N O. That's great.
Aferin sana oğlum.
Candy.
Oku bakayım.
Candy.
Press C A I R.
Oku bakayım.
Chair.
Oops.
Sandalye.
Candy.
Evet.
Evet.
Oku bakayım.
C L O C K.
Oku bakayım.
Clock değil. Duvar saati o.
Uh-oh.
Son hakkın.
Candy.
Babacım. Oku bakayım.
C O A C H.
Oku bakayım.
Koç.
Üçüncü hakkına gitti.
Uh-oh.
Evet.
Fish.
Yolcu otobüsü.
Evet.
Press the correct key.
Babacım.
I A T.
Oku bakayım.
Oops.
Fiat otomobil markası Oğulcan o ya.
Fish.
Babacım.
Efendim.
Press the correct A D I. Oops.
Audi. Güzel araba.
Fish.
Son hakkın.
S O R D.
Ford mu yazdın Oğulcan ya?
Uh-oh.
<coughs> Ford alırsın.
Leaf.
Ford olursun.
L P A S
Lord.
Oku bakayım.
S.
LQ ne Oğulcan ya?
Uh-oh. Leaf.
LQF ne ya? Baba.
L O C K.
Oku bakayım.
Look.
Oops.
Kilit olmaz.
Leaf.
Olmaz tabii ki.
Babacım.
Press L E A S.
Hı?
That's great.
Harika dedi bak, aferin.
Juice.
Evet.
Joyce.
Babacım.
N A I L.
Oku bakayım.
Oğulcan snail ya. Ne o ya?
Uh-oh. Juice.
Salyangoz.
Evet.
Oku bakayım.
R A D I O.
Radio olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Radyo.
Juice.
Evet.
Ama son hakkın.
N A K E.
Oku bakayım.
Snake.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Car.
<coughs> Evet.
Yılan.
Press the correct C A.
Evet.
K olmaz, kar.
Uh-oh. Car.
Olmaz tabii ki.
Babacım oku bakayım.
C A T.
Cat olur mu Oğulcan?
Oops.
Kar oraya. Kar.
Car.
Babacım.
Efendim.
C A W.
Hmm.
Oops.
O ne ya?
Cow.
Cow. Ne o cow?
Unicorn.
Baba.
Press the correct G O R I L A.
Babacım. Oku bakayım.
Gorilla olur mu ya? Gorilla ne ya?
Oops.
Goril.
Unicorn.
Evet.
Babacım.
V A M P I R
Oku.
Vampire olmaz.
E.
Vampir.
Uh-oh.
Vampir ne ya?
Unicorn.
Vampir olur mu?
U N I C O R N.
Sivri dişler.
That's great.
Evet.
Evet.
Rectangle.
Babacım.
Press the P O L A R B E A R.
Babacım. Oku bakayım.
Polar bear değil o Oğulcan ya.
Oops.
Kutup ayısı. Ups dedi.
Rectangle.
Evet.
Babacım.
Press the correct key.
Babacım. Babacım.
O
Babacım efendim.
Efendim.
Babacım.
R E C E P T I O N.
Efendim. Reception olur mu Oğulcan ya?
Oops.
Ups al.
Rectangle.
Evet.
Evet.
R E C T A N G L E. That's great.
Aferin sana oğlum.
Evet.
Key.
Babacım. Oku bakayım.
K I A.
Kia otomobil markası Oğulcan ya.
Oops. Key.
Babacım.
K L M.
Efendim.
Oops.
KLM o Hollanda Kraliyet Hava Yolları ya.
T.
Baba.
K S C.
Kentucky Fried Chicken Türkiye'de kapandı artık.
Uh-oh. Mirror.
Olmaz.
Evet.
Press N I K A D O.
Babacım. Oku bakayım.
Mikado.
A def.
Uh-oh.
Mikado ne ya?
Mirror.
Mikado oyun.
Bak oku bakayım.
N O N K E Y.
Oku bakayım.
Monkey değil o. Mirror Oğulcan ya.
Oops. Mirror.
Babacım.
P I T O L.
Efendim. Pistol.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Hair.
Tabanca değil, ayna.
Evet.
Press P O R T.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Port.
Uh-oh.
Liman.
Pear.
Liman.
Evet.
PETA mı yazacağız sen?
E T A.
Yazma.
Hayvanları hakkını koruma organizasyon markası
Uh-oh.
Evet.
işte.
Pear.
Ya sadece PETA değilmiş.
P E A R.
Armut, evet.
Excellent.
Evet.
Frog.
Baba. Baba.
F L A T.
Frog.
Bayrak.
O.
Flag o ya.
Bayrak.
Frog.
Bayrak.
Evet.
Oku bakayım.
Press S O R K.
Oku bakayım.
Oops.
Çatal olur mu?
Fork değil Oğulcan.
Frog.
Çatal. Evet.
Evet.
Press S I R E.
Fire ne Oğulcan ya?
Uh-oh. Newspaper.
Son hakkın da gitti.
O R A N G U T A N.
Oku bakayım. Okumam.
N.
Bence de okumam.
Orangutan.
Uh-oh.
Evet.
Evet.
Newspaper.
Orangutan olmaz.
Evet.
Oku bakayım.
Press the C A N P E R V A
Oku bakayım. Oku bakayım.
Camper van olur mu Oğulcan o newspaper
N.
Hı?
ya.
Oops.
Kampçı kamyoneti.
Newspaper.
Evet.